Son bir hafta orman yangınlarıyla mücadelede çok yoğun bir şekilde geçti.
Bakan Yumaklı, Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Orman Yangın Yönetim Merkezi'nde Türkiye genelinde yaşanan orman yangınları hakkında açıklama yaptı. Bakan Yumaklı, ülkemizde son günlerde meydana gelen orman yangınları ile ilgili son gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Son bir haftada orman yangınları ile mücadelede çok yoğun bir şekilde geçti. Ancak ben sözlerime başlamadan önce bu yılın altı aylık verilerini de paylaşmak istiyorum. Bu yılın altı ayında bin üç yüz beşi ormanlık alanda, bin yedi yüz otuz dokuzu da orman dışında olmak üzere toplamda üç bin kırk dört adet yangın çıktı dedi.
Bu yılın altı ayında bin üç yüz beşi ormanlık alanda, bin yedi yüz otuz dokuzu da orman dışında olmak üzere toplam üç bin kırk dört adet yangın çıktı. İrili ufaklı olanları saymıyorum bile.
Türkiye genelinde çıkan yangınlara müdahale edilirken Cumhuriyet tarihinin en büyük filosuyla müdahale edildiğini söyleyen Bakan Yumaklı, Orman Genel Müdürlüğü ekiplerimiz orman içinde ya da orman dışı olup olmadığına bakmaksızın bu yangınların tamamına müdahale oldu. Bu yangınlarımıza Cumhuriyet tarihimizin en büyük kara ve hava filosuyla deneyimli yirmi beş bin orman kahramanı kardeşimizle mücadele ettik. Hava araçlarımız göreve başladıktan sonra yani yaz başından bu yana on altı bin otuz beş sorti yaptılar ve sadece havadan elli iki bin ton su atıldı diye konuştu.
Orman Genel Müdürlüğü ekiplerimiz orman içinde ya da orman dışı olup olmadığına bakmaksızın bu yangınların tamamına müdahil oldu. Bu yangınlarımıza Cumhuriyet tarihimizin en büyük kara ve hava filosuyla deneyimli yirmi beş bin orman kahramanı kardeşimizle müdahil olduk. Bunlarla mücadele ettik. Hava araçlarımız göreve başladıktan sonra, yani yaz başından bu yana on altı bin otuz beş sorti yaptılar ve sadece havadan elli iki bin ton su atıldı.
Çıkan üç bin kırk dört yangından altı yüz yirmi dördünün bu hafta çıktığını vurgulayan Bakan Yumaklı, yaklaşık üç bin kırk dört diye altı yüz yirmi dördü sadece bu haftada çıktı. Yani neredeyse beşte biri son bir haftada çıktı. yirmi büyük yangından bahsetmiş olduğum illerde her biri hafızalara kazınan iki bin yirmi bir yangınları potansiyelini gördük diye konuştu.
Yaklaşık üç binin, üç bin yangından, biraz önce söylemiştim üç bin kırk dört diye, altı yüz yirmi dördü sadece son bir haftada çıktı. Yani neredeyse beşte biri son bir haftada çıktı. Yine son bir haftada İzmir'de, Sakarya'da, Hatay'da, Bilecik'te, Manisa'da, İstanbul'da, Bursa'da çok ciddi boyutlara ulaşan yangınlarla mücadele ettik.
Biz bu yirmi büyük yangından bahsetmiş olduğum illerde her biri hafızalara kazınan iki bin yirmi bir yangınları potansiyelini gördük. Bunu buradan ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla biraz önce söylemiş olduğum Cumhuriyet tarihinin en iyi hava ve kara filosu ve personeliyle müdahalelerimizle bu zorlu süreçte çok iyi sonuçlar aldık.
Bu hafta çıkan altı yüz yirmi dört yangından altı yüz yirmi birinin kontrol altına alındığını aktaran Yumaklı şöyle konuştu.
Son bir haftadaki altı yüz yirmi dört yangının altı yüz yirmi bir tanesini kontrol altına aldık çok şükür. Bugün, sadece bugün dokuz büyük yangınla mücadele ettik. Bunların altısını kontrol altına aldık. Antalya, Mersin, Kırklareli, İstanbul Silivri, Adana Ceyhan, Uşak Eşme. Bu yangınlar kontrol altına alınmıştır. Biliyorsunuz Çeşme'de otluk ve makilik, çalı çırpının olduğu bir alan yanmaya başladı. Bu çok geniş bir alana yayıldı. Burada da yine arkadaşlarımız ve elbette ki oradaki bütün diğer kurumların, kuruluşların imkanlarıyla birlikte buna müdahil olundu. Bunun Çeşme yangınının enerjisi düşürüldü. Arkadaşlarımız gece boyunca çok farklı yerlerden yangınların farklı yerlere atlamaması için e, yollar oluşturmaya başladılar. Şu an için enerjisi düşmüş bu yangınla ilgili yarın çok daha güzel haberler vermeyi umuyoruz. Şu anda Ödemiş yangınıyla mücadelemiz sürüyor. Şiddetli rüzgar maalesef hız kesmedi. Bütün yangınlar elbette yüreğimize kor düşürüyor. Hem yanan yeşil vatanımız için hem orada yok olan ekosistem için. Ama bugün maalesef bu yangınların içerisine canını hiçe sayarak dalan arkadaşlarımızdan bir tanesini maalesef şehit verdik. Bir diğer arkadaşımız da şu anda entübe vaziyette hastanede. Yine hakeza Ödemiş'te seksen bir yaşında bir vatandaşımızı kaybettik. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Orman kahramanı arkadaşlarımıza da morallerini düşürmemelerini, bu vatan savunmasında her zaman olduğu gibi gözümüzü budaktan sakınmadan mücadele edeceğimizi onlar adına da buradan Türkiye kamuoyuna iletmek istiyorum. Biz yanan her metrekareyi yeş- yeşerteceğiz.
Buradan tekrar söylüyorum. Her yanan ya da zarar gören alan bir sonraki yılın sonuna kadar ağaçlandırılır, yeşertilir, tohumla, fidanla buluşturulur. Buradan açıkça bir duyuru yapalım. Sadece bulundukları yerden hiçbir maliyeti olmayan bir mesajla abuk subuk mesaj atanlara da bu duyurumuz. Merak ediyorlarsa bize başvursunlar, biz metrekare metrekare kendilerine gösterelim. Ekranları başında izleyen vatandaşlarımızdan da bir ricam var. Önümüzdeki günlerde yine çok şiddetli rüzgar, aşırı sıcaklık, düşük nem uyarısı var Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün. Sadece bizde değil, bütün dünyada da benzer şekilde benzer meteorolojik olaylar yaşanıyor. Lütfen dışarıda ateş yakmayın. Bir kıvılcım bile olsa, yaptığınız her neyse bunu yapmayın. Çünkü bugün ekranlarımızda gördüğümüz her şey işte o bir kıvılcımdan çıkıyor maalesef.